Hocam Kur'an'da evrim var diyenler artık size teslim olması gerekiyor. Özellikle geçen gün anlattığınız gibi melekler tam anlamında insan suretini bir anda beliriyor. Allah bunun için evrime ihtiyaç olmuyor. Mesela Peygamberimiz mağarada, Hira mağarasında, mağaradan dışarı çıkıyor. Bakıyor bütün ufku kaplanmış, kanatları açık, çok güzel bir varlık. Ürküyor, korkuyor, içeriye kaçıyor mağaraya. O da o tarafa doğru gelmeye başlıyor. Diyor ya ayette, mesafenin iyice kısaldığını söylüyor. Yüz yüze geliyorlar. Sonra içeriye giriyor mağaraya. Peygamberimize sarılıyor. Kıyafeti buruşuyor. Bayağı sıkı sıkıyor. Peygamber bütün gücüne hissediyor sıkıldığını. Yani üstü buruş buruş oluyor sıktığı için. Bırakıyor. Oku diyor. Ben okuma bilmem diyor. Gözünü kapatıyor Peygamberimiz. Yani korkuyor daha Türkçesi. Bir daha sıkıyor. Bayağı kuvvetli sıkıyor. Ben yine okuma bilmem diyor. Ondan sonra bırakıyor Peygamberimizi. Baygınlık geçiriyor Peygamberimiz. Yani bayağı korkuyor. Sonra ayet inzal oluyor. Koşarak hanımın yanına gidiyor. O yüksek biliyorsun. Dağlık hanım. Nasıl koştuğunu düşünün yani. Beni örtün, beni örtün diye bağırıyor Peygamberimiz. Hemen hanımı oradakiler üstünü örtüyorlar. Sonra biraz sakinleşince Peygamber anlatıyor. Böyle bir şey gördüm diyor. Sana müjdeler olsun diyor Hazreti Hatice. Sen Allah'ın peygamberisin, o da gelen Cebrail diyor. Tarif edince görüntüsünü tam biliyor kadın yani alim kadın. Peki o evrimle mi yaratıldı Cebrail orada? Bir anda oluyor işte o ufukta.
Evet.
Ya hayır, ufukta oluşan o koskoca büyük varlık sonra küçülüyor, geliyor, geliyor. İnsan boyutuna geliyor. Orada atmosfer şeyde görünüşü 30 kilometre falan büyüklüğü. 30 kilometre falan büyüklüğünde. Ama geliyor, geldikçe küçülüyor, geldikçe küçülüyor. Normal insan boyutuna geliyor. Ama adelesi var, kuvveti var, kemiği var. Mesela sarılıyor peygamber. Peygamber nefesini hissediyor. Bütün gücünü sıkıyor. Neredeyse yani kaburgalarını böyle yani da hissedilecek şekilde sıkıyor. Üstü başı bayağı düzgün. Buruşuyor peygamberin üstü. O halde koşarak gidiyor aşağıya. O gelen kim? Nasıl yaratıldı? Evrimle mi yaratıldı? Bir anda oluşuyor. Sonra bir anda yine çıkıyor. Uzaklaşmaya başlıyor. Sonra kayboluyor. Ne oldu? Hani nerede evrim? Atıyorlar. Attıklarında tutarız. Asa, tahtaya, ağaç. Atar atmaz yılan oluyor. Bildiğin yılan. Öyle görüntü mörüntü değil. Adamların ipleri var, tahtaları var. Hayvan onları da yutuyor. Normal yılan onu yutmaz. Yutuyor, içine, vücuduna içine giriyor yılanın.
Sonra yılan asa oluyor bir anda yeniden. Tahtalar nerede? Yok. Yutmuş hayvan. Gerçekten yutmuş. O zaten o yüzden sihirbazlar secdeye kapanıyorlar. Çünkü eğer görüntü olsa durması lazım ipler. Durmuyor.